Evet arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdayım. Bugün soccer zombie oynuyoruz. Ne cezalı derseniz acı biber cezalı. Hem de böyle böyle. Ama bir tane yiyeceğim tabii ki. İki maç yapacağız. Ha, bir ve bir. Çok kötü bir şarkısı var. Evet arkadaşlar, bomba gibi giriyorum. Yeni bir intro yapıyorum. Yaptım. Size video sonunda gösteririm dedim, out. Ama sürpriz olsun, göstermeyeyim. Basketbolu daha iyiydi. Ama bu fizik değil tabii ki. Soccer zombie. Allah. Uç kaleye. Ya. O acıyı yiyeceğim ya. İlk videomda Zula oynamıştık. El var. Oğlum gir içeri ya. Ya.
Gol ki. Uf. Çıkarıyordu lan. Hadi be, çık önümden. Ya geri git geri. Yok ya. Şans olsa. Evet. O da alta çıkıyor. Özürlü işte. Özürlü. Çok çok sıcak arkadaşlar. Odaya kapandı zaten. Yani altı olanlar. Özür dilerim. Kamera düştü. Facecam. Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Tekrar sizlerleyim. Bir dakika dolandım. Anneme de söylemedim. İki maç yapalım.
Aman çıkma. Helal. Harikasın. Ve yedik. Hadi yetiş. Neymar. Ağzım yanıyor. Hayır. Yürü. Kurtar. Kurtar. Hadi. Kurtar. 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 Dur ya da dur. Arkadaşlar bunu kaybedersem yemem. Tarçın yerim. Onun da tarçın var. Birinci oyun acıydı. İkinci oyun tarçın. Saat kaç? Tamam. Hadi be. Hayır.
Helal lan, kendi attığı topu kendi kurtardı. Online kafa topu videoları gelmesini istiyorsanız hiç 0 like geliyor. Ben de sizi zorlamayacağım arkadaşlar. 2 like gelirse sevinirim. Hayır, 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 çıkar, çıkar. Niye kaleye geçiriyorlar? Yemem. Ben o golü atarım. Ben biber yemem bir daha. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler.